Sivilce, yağlanma, siyah nokta, genişlemiş gözenekleri olan, sivilce sonrası koyu renkleri olan kişilere önereceğim peeling etkili %2 beta hidroksit asit BH içeren ve aynı zamanda yumuşak salisilik asit içeren harika bir peeling etkili tonik losyon diyeceğim size. Gerçekten çok başarılıdır. Yağlı ve hassas ciltler, yağlanmaya müsait ciltler kullanabilir. Yapışkan ve yapışkan olmayan, böyle kurutucu etkisi olmayan bir formülüyle ve kullanışlı pompalı şişesiyle gerçekten cilt bariyer fonksiyonunu iyileştiren çok daha temiz bir cilt için basarak kullanabileceğiniz harika bir losyondur. Kesinlikle yağlı ciltler, gözenekli ciltler, sivilceli ciltler, iz kalan ciltler için peeling etkili bir toniktir. %2 beta hidroksit asit. Biliyorsunuz AHA, BH, alfa hidroksit asit, beta hidroksit asitleri sütte, portakalda, limonda bulunan meyve asitleri içerir. Ama bunda beta hidroksit asit var ve %2'lik de salisilik asit var. Gerçekten cildi kurutmadan temizleyen nefis bir losyondur. Tonik niyetine kullanabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Ayrıca da basarak kullanılır. Çok pratik bir ambalajı vardır. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Saygılar ve sağlıklı günler diliyorum.